Evet. Tarihi Kozan Kalesi'nin önündeyiz. Burası Bizans döneminin tarihine buram buram kokutuyor. bin iki yüzlere yıllara dayanıyor burası. Hem savunma hem gözetleme yeri olarak Bizanslılar tarafından kullanılmış burası. Gerçekten çok harika bir yerleşim alanı. Şöyle size bölgeyi bir tanıtalım, gösterelim. Evet, Kozan Kalesi'nin içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Buranın tarihi Bizans dönemine dayanıyor demiştik ve bin iki yüzlü yıllara kadar geliyor. Ee, burada Bizanslılar hem savunma hem de gözetleme olarak e, bu kaleyi kullanmışlar. Burada binlerce yıllık bir tarih adeta Türkiye'ye hizmet ediyor. Gerçekten buram buram tarih kokuyor. Kozan Kalesi'nin zirvesindeyiz şu an. Burada bin yıllık bir tarih var. Milattan önce bin iki yüzlü yıllara dayanan Bizans İmparatorluğu'na öncelikle hizmet etmiş. Sonrasında da diğer medeniyetlere hizmet eden, bünyesinde barındıran buram buram bir tarih burası. Bizanslılar bu kaleyi savunma hem de gözetleme olarak kullanmışlar. Çok güzel bir manzarası var buradan.